Alman virolog Stoch, artık pandemiyle mücadele stratejisi değişmeli. Almanya'da koronavirüsle mücadele stratejisinin değişmesini isteyen Dünya Sağlık Örgütü İnfluenza Programı Başkanı Virolog Profesör Doktor Klaus Stoch, ülkede korona pandemisiyle mücadele için temaslı takibinin artık mantıklı olmadığı görüşünü dile getirdi. İçişleri Bakanlığı Alevilere 30 milyon euro destek verilmedi. Almanya İçişleri Bakanlığı Erdoğan'ın Almanya Alevilere 2019 yılında 30 milyon euro destek verdiği iddiasının gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Bakanlık iddiaya soru önergesi aracılığıyla yanıt verdi. İstihbarat kaynakları Ukrayna'da savaş 1-2 gün içinde gerçekleşebilir. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz istihbaratı Rusya'nın birkaç gün içinde Ukrayna'ya saldıracağını açıklarken, ülkeye girmek için bahane olarak